Daha kimse bizi tanımaz yani.
Sen de yanına yanaş. Sen de yanına yanaş. Tamam. Tamam.
Şöyle biraz açalım.
Sayın Valim böyle yapıyorsunuz. Buraya gel. Orman Bölge Müdürümüzden daha sonra reklam ücretini talep ediyoruz. Ha? Evet. Peşin anlaştık yani. Dur ben de şöyle geleyim senin yanına. Aramıza alalım seni.
Daha geri çek.
Sayın Valim çekiyoruz.
Malumunuz yirmi üç Ağustos iki bin yirmi tarihinde bölgemizde büyük bir orman yangını olmuştu. Yaklaşık sekiz köyümüzün sahasında bu yangın oldu ve çok büyük bir alan etkilenmişti. üç dört gün süren yoğun mücadelelerden sonra yangın kontrol altına alarak söndürülmüştü. Ve o zaman gerek bakanımız gerekse bizler en kısa zamanda bu yanan sahaların temizliğinin yapılıp bakımının yapılıp ardından da ağaçlandırılacağını söylemiştik. Bu yanan alanın tamamının bakımı orman teşkilatımız tarafından yapıldı, tamamlandı ve bu yanan bölgenin yaklaşık yüzde yetmişine kozalak tohumları atılmak suretiyle ağaçlandırılması planlanıyor ve onun da hemen hemen tamamı bitirilmek üzere e, ve muhtemelen bu ay sonu itibariyle tamamlanmış olacak. Kalan yüzde otuzluk bölüm ise e, fidan dikilmek suretiyle ağaçlandırılacak. Onun için de e, zemin ve sahadaki tüm çalışmalar tamamlandı. E, bir kısmı önümüzdeki günlerde, kalanı da sonbaharda yapılmak suretiyle ağaçlandırıp tamamlanacak. Dolayısıyla geçen yaz yanan bölgemizdeki e, yanmış olan sahalarda e, bu yıl Kasım ayı itibariyle ağaçlandırılmamış e, hiçbir e, metre alan kalmayacak. İnşallah bugün de arkadaşlarımız e, bununla ilgili hazırlıklarını yaptılar. Biz de hep beraber e, kalan alanlardaki tohum serpme işine e, geldik ve inşallah en kısa zamanda e, bu ağaçlar tutar, yetişir ve tekrar eski günlerindeki gibi güzel orman vasfına gelir diye temenni ediyoruz.
Sayın Valim, e, yanan, ağaç, yanan alanların ağaçlandırılması kadar korunması da çok önemli malumunuz olduğu üzere.
Doğru.
Bununla ilgili e, Adanalılara, kamuoyuna bir şeyler söylemek ister misiniz?
Aslında orman yangının olduğu zaman da gördük ki e, bu bölgedeki e, vatandaşlarımız e, orman konusunda çok bilinçliler ve onlar hakikaten e, yangın sırasında çok daha üzülmüşlerdi. Yani sanki bir evlatlarını kaybetmişler gibi canları çok acımıştı. Onlar bunun farkındalar.
Tabii böyle bir çıkan yangın rüzgarın da hava şartlarının da çok olumsuz etkisiyle çok süratli yayılmıştı. Artık çok insan kontrol edemeyeceği bir aşamaya gelmişti. Onun için bu kötü bir örnek oldu. Kötü bir afet oldu. İnşallah bir daha ne bölgemizde ne de ülkemizde böyle bir yangınla karşılaşmayız diye temenni ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Söz verdim diye meclis çalışıyor. Dün gece de beni biraz yukarıda. Daha yukarıda.
Gel başkanım, gel başkanım. Gel başkanım.
Bir eksiklik bulduk. Sayın Bölgem.
Geçelim. Biraz daha lütfen seri olalım.
Kızımız üniversiteye gidinceye kadar. Haydi bakalım. Bende de var. Ben yedekledim. Evet, basın mensubu arkadaşlar da burada dolaşırken çiğneyecekler. Dolayısıyla o da şeye, toprağa girecek. Bismillahirrahmanirrahim.
Mustafa abi. Mustafa abi.
Sayın Valim. Efendim.
Muhtarlarımız burada Sayın Valim. Bademleri Aladağ'dan getirdik.
Sıcak.
Evet. Ceviz fidanımız da var.
Ha, ceviz var. Ceviz cinsi ne? Kamanlı mı? Ne
Yok, Sayın Bey'le orijinal.
Sayın Bey. Ha, yerel.
Evet, Şeralan. Şeralan.
İçinde badem de var.
Evet, badem de var.
Çok şanslısın. Sen olsan sana verdim. Hadi hayırlı olsun.
Söyleyeceksiniz ya, biz bekliyoruz sabahtan beri, hani daha bekleyeceğiz.
Alanlar, alanlar bu tarafa gelin çocuklar. Gelin bakalım bu tarafa doğru. Aldık sıra bu tarafa gelin.
Tamam, alın dışarıya çıkın. Dışarıya çıkın. Dışarıya çıkın. Alın, alın şöyle ileri doğru çıkın hadi.